Sonra atın.
Of.
Vuruldu. Halısı. <laughs> Yakan top oynuyorlar.
Vurmadım.
Ah! Hayır sen ortaya geç yani.
Kardeşim ortaya geçiyor.
Ben şimdi senden intikamımı alacağım. Hazır mısın? Dın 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 dın. Piyu! Aa, alamadım.
Oo.
Aa!
Gelmedim. Hadi geç teyze sen.
Abi de gel.
Gökalp ortaya geçiyor.
Abi vurmaya çalışmamız lazım.
Alacağım vuruldum. Ver.
Anneannemiz de burada.
Kaçtı. Kaçamadı. Sen de.
Teyze geç şu tarafa. Teyze geç bakayım şu tarafa.
Aha, aha. Sen bana mı yaptın? Hadi koş.
Teyze geç bakayım.
Koş o tarafa.
Al şunu al.
Koş yastığı al. Yastık nerede? Yastık.
Yastık arkanda arkanda. Kırmızı yastık.
Arkanda. Koltuğun arkasında.
Koltuğun arkasında al bakalım. Hadi kaç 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 çabuk.
Çabuk ol. Çabuk ol.
<laughs>
Vurmuyorsun.
Vurulmadı hadi.
Allah kaçtı.
Evet vuramadınız. Kaç. Allah vuramadı. Allah hadi. Evet hadi.
Ah.
Vuruldu.
En büyük rekor benim.
<laughs> Vuruldu.
Şuna bak şuna.
Ortaya.
Irmak abla sen geçiyorsun.
Doğru ben geç. Ay ben hep vuruluyorum ya.
Oo.
Ben tek tek vuruluyorum. Hep beni vuruyor. Ha ben de onu vurdum. <laughs>
Kaçabilirsin kaç.
Vuramadım.
Cercabov. Devasa bosta Kardamut İlkokulu. Deniz Alp ve Irmak abla gücü adına.
Ya yine vuruldum. Sen de bile vuruluyorum.
Hayır. Neyse sen şu tarafa geç.
Neyse abi vuracaksın hadi çabuk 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 koltuğun altına girdi çabuk.
Bizden koltuğun altına kaçtı.
Çabuk koltuğun altına girdi çabuk vur. Abi vuracaksın. Hop beni vurdunuz. <laughs>
İyi öğrenerken.
Oo.
Deniz hadi.
Hadi. Oo.
Deniz çabuk ol. Oh, Deniz.
Bir vuramadınız hadi çabuk odaklanın. Nereye attı Deniz Alp?
Deniz abi isyan etti artık.
Yaramaz Deniz Alp. Deniz Alp.
Çak.
Hoppa.
Evet.
Vuramadım.
Vurun.
Koş Deniz koş.
Hadi Deniz Alp hadi hadi.
Sayılmaz, sayılmaz. Ay.
Bak bak size. <laughs>
Vurdum.
Hayır.
Vurdu.
Ya kafam.
Evet evet.
Piu.
Bitirdik.
Bana vurdu.
<laughs>